Merhaba arkadaşlar, şu an ben sizlere Kazak çayının nasıl yapılışını göstermek istiyorum. Önce çaydanlığımıza su koyup onu kaynatıyoruz. Demliğimizin içine 2 yemek kaşığı çay koyuyoruz ve üstünden de sıcak su döküyoruz. Ve 5-10 dakika dem almasını bekleyeceğiz. Bizim sütlü çayımız, yani ak çay diyoruz. Önce sıcak sütü alıp koyuyoruz ve demliğe döküyoruz. Özellikle çayı ailede gelinler dolduruyor. Gelinler büyüklere saygı göstermek için başlarına beyaz başörtüsü takıyor. Çayı doldurduktan sonra önce evin büyüğüne veriliyor. Kase, Kazakça kese deniliyor. Çay verme usulünde güney bölgede çayı kaseye ortadan dolduruyor. Saygısını göstermek için. Çay kasede dolu olursa sanki iç ve git demek gibi olurlar. Kuzey tarafta çayın kasede dolu olması misafire saygısını gösteriyor.